Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Yüksek Akademi kanalına hoş geldiniz. Ben Sevil Öğretmen. Bugün sizlerle daha önce öğrenmiş olduğumuz sözcükleri kullanarak cümle kurma çalışmaları yapacağız. Ve kurduğumuz bu cümleleri nasıl okuyacağımızı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım çocuklar. Evet, şimdi burada ilk sözcüğümüzü okuyalım çocuklar. Bakın, İki tane sesi mavi renkle, ikisini ise kırmızı renkle yazmışlar. Şimdi çocuklar mavi olan sesleri birlikte, kırmızı olan sesleri de birlikte okuyalım. La, le, la, le. Ne oldu çocuklar bu heceler birleştiğinde? Lale, lale. Evet, cümlemizi okumaya devam edelim. Bakın burada ne görüyoruz? Çiçek. Henüz çiçek yazmayı ve okumayı bilmediğimiz için ben buraya bir çiçek koydum. Buraya geldiğimizde çiçek diyeceğiz. Çiçek. Şimdi burada da siyahla yazılmış A ve L seslerini görüyorsunuz. Bunu okuyalım. Al, al. Şimdi çocuklar cümlemizi en baştan tekrar okuyalım. İkisini birlikte söylüyoruz aynı renk olan sesleri. La, le, çiçek, al. Şimdi aşağıda cümlemizi okuyalım çocuklar tekrar. Lale, çiçek, al. Lale, çiçek, al. Sizler de evde her bir cümleyi en az iki defa okuyun çocuklar. Yazı yazarken çocuklar neye dikkat edeceğiz? Harflerin yazılış yönlerine dikkat edelim ve kelimeler arasında çocuklar boşluk bırakmaya dikkat edelim. Şimdi diğer cümlemize geçiyoruz. Evet. Ela, ela. Bakın ne oldu? Ela, ela, la, le. La ve l heceleri birleşti. Lale sözcüğünü oluşturdu. Lale. Al, al. Evet. Şimdi cümlemizi en baştan tekrar okuyalım çocuklar. Ela, lale, al. Ela, lale, al. Tekrar. Ela, lale, al. Evet çocuklar, şimdi diğer cümlemize geçelim.
Ela. Ne oldu? Ela. Ela. Lale. Lale. Elle. Elle. Evet çocuklar, şimdi tekrar baştan okuyalım. Ela. Bakın ne oldu? Ela. Lale. Ne oldu? Lale. Elle. Ne oldu çocuklar? Elle. Şimdi cümlemizi en baştan tekrar okuyalım. Ela, lale, elle. Ela, lale, elle. Evet, şimdi yeni cümlemize geçiyoruz çocuklar. Ela, ela, lale, lale, el, ele. Bakın aynı renk olan sesleri birlikte söylüyoruz. Ela, lale, el, ele. Şimdi cümlemizi okuyalım çocuklar. Ela, lale, el, ele. Ela, lale, el, ele. Sizler de evde cümleleri tekrar tekrar okumayı unutmayın çocuklar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.